Konular arasında geçiş yaparken önemini yitirmemesi gereken bir takım kavramlar söz konusu olabiliyor. Atlamamamız gereken kavramlar. Bunlardan birisi de yine temel ekonomik kavramlardan biri olan para ile ilişkiliydi. Commodity ifadesinden yeterince söz etmediğimizi fark ettim. Üçüncü ekonomik problem anlatımından önce bundan söz etmek istiyorum. Commodity emtia demek. Emtianın da Türkçe'ye güzel bir karşılığı var. Kimin ürettiği fark etmeksizin değişirliği, değişkenliği olan eşdeğer mal. Yani para yerine geçen. Aslında ifade etmiştim ama bu tanımı yapmamıştım terimsel bazda. Yapmak istedim. Para yerine geçen buğday olur, pirinç olur, işte baharat olur, kahve tozu olur vesaire. Bunların değişir değer taşıyanlarına biz commodity yani emtia, mal diyoruz. Evet, şimdi üçüncül ekonomik probleme geçmek istiyorum. Üçüncü veya. Onun dışında bahsetmem gereken herhangi bir kavram var mıydı? Şöyle bir hızlıca göz gezdirmem gerekirse yoktu. Yani her biri için temel nitelikteki ifadelere yer verdik. Ekonomik sistemlere geçeceğiz buradan. Ekonomik büyüme problemini ele alırken expansion diye de geçer. Economy growth, economic expansion olarak da karşımıza çıkmaktadır. 42. sayfadaydı sanıyorum ki. Evet. Şimdi ekonomik büyüme ekonominin toplam çıktısının, toplam üretiminin yükselişiyle ilgili bir kavram. Yükselmesiyle ilgili bir kavram. Biz bu üretimdeki artışa ekonomik büyüme diyoruz kısacası. Eğer çıktı ya da üretim sonucu nüfustan hızlı büyürse yurt içi hasıla, gayri safi yurt içi hasıla büyür ve buna bağlı olarak output per capita dediğimiz kavram da büyür. Onun da ne olduğunu hatırlamak gerekirse Key takeaways diye de geçer GDP. Tam çevirisini oluşturmaya çalışıyorum kafamda. Kişi başına düşen hasıla. Evet, doğru söylemişim aslına bakarsanız. Az önce gayri safi yurt içi hasılayla karıştırmış olmalıyım. Evet. Kişi başına düşen hasıla yükselir ve böylelikle refahın yükseldiğini de söyleyebiliriz. Şurada bahsediyorduk sanıyorum ki ondan. Çok da kurcalamak istemiyorum önceki konuları. Zaten birinci bölümün konusuydu.
Bu yüzden çok da giriş yapmaya gerek yok tekrardan o kısma. Gayri safi yurt içi hasılanın kişi başına düşen hasıladan farklı olduğunu bilelim. Yani her bir ulus kişisinin elde ettiği hane bazındaki gelirdi hatırlayacak olursak. Gayri safi milli hasıla bir ülke vatandaşının başka bir deyişle verilen bir yıl için ürettiği toplam mal ve hizmetlerin toplamı. Yani bir ülkenin potansiyeli. Çok da bir karışıklığa neden olmak istemem dediğim gibi. Ekonomik büyüme bizim yaşam standartlarımızla doğrudan ilişkili bir şeydir. Ve bu ekonomik büyüme bizim yaşam standartlarımızı büyütse de ekonomik kısıtlarımızın tamamıyla üstesinden gelemeyiz. Ve biz fırsat maliyetlerinden kaçamayız. Yani yaptığımız seçimden mutlaka daha iyi bir seçim olabilir. Büyük bir anlatım bozukluğu oldu. Şöyle düzeltelim. Yaptığımız seçimler sonucunda feda edeceğimiz mutlaka bir bedel olur. Bir maliyet olur. Yani sonuçta her zaman daha iyisi vardır diye bir motto var ya. Hakikaten hayatta her zaman daha iyisi vardır. Bu durum yeni kaynakların keşfinden veya mevcut bulunan kaynakları nasıl daha verimli kullanacağından bir ders çıkaran kişinin ya da işte girişimin ya da milletin yaşayacağı olgudur. Yani mevcut olan kaynağını muhafaza etmeye veya büyütmeye çalışırsın. Nüfus azalıyorsa eğer muhafaza etmen de yeterli olur zaten. Refahın büyümesi için kişi başına düşen hasılanın. Ama eğer nüfusun artıyorsa yeni yatırımlar, yeni birikimler gerekmektedir. Ve teknolojik değişimin de bu noktada etkili olduğunu unutmamak gerekir. Yani yapay zeka çağında yaşıyoruz. Bunun artık bir kaçarı yok. Ve biz elimizdekileri kullanmak adına eğer belli bir refah düzenine eriştiysek, ulaştıysak otomatik olarak teknolojimizi de değiştirmek zorundayız veya bu değişimi başlatmalıyız ki refah seviyemizi arttırabilecek konuma gelelim. Bir döngüsellik var aslına bakarsınız ortada. Economic growth comes from technological change and capital accumulation. Bu çok kritik bir cümledir.
dikkat etmek gerekir. Ekonomik büyüme, teknolojik değişim ve sermaye birikiminden kaynaklanır. Buradaki cümlenin özünü çıkarmak gerekirse. Şimdi yine kaynakların büyüme oranıyla fakir ülkelerin yaşamış olduğu ikileme gelmek istiyoruz. Dilemma demek ikilem demek. Belki duymuşsunuzdur. Yani böyle çeşitli şarkılarda falan da geçer. Ya da felsefik bir terimdir zaten. Yaşamımızın parçası olmuş. Şimdi fakir ülkelerin yaşamış olduğu ikilem şu. Üretim olanaklarıyla, daha doğrusu sermaye ve bu sermayeyi değerlendirme biçimi, consumption dediğimiz olay ya da tüketimi çok orantısızdır. Yani zengin veya işte ne derler kalkınmakta olan veya işte gelişmekte olan, gelişmiş veya gelişmekte olan ülkeler desek daha tatlı olur. Bu üretim olanakları veya işte aynen üretim olanakları eğrisine benzer şekilde gerçekleşen sermaye ve tüketim eğrisi, içeriye dönük olan bu eğri daha çeyrek daire şeklindeyken gelişmemiş ülkelerdeki yay gösterimleri daha orantısızdır, daha içe dönüktür. Yani tam bir bombe söz konusu değil, daha halk ağzından bir ifadeyle. Çünkü yani sermayeleri tükettiklerinden, tüketmeleri gerekenden veya maksimum tüketmeleri gereken ya da minimum tüketmeleri gerekenlerden desek daha doğru olur. Daha az olacak. Değil mi? Sermayesi daha az olacak. Daha fazla tüketme eğiliminde bulunacak. Böylelikle orantısız bir eğri, üretim olanakları eğrisine de sahip olmuş olacak taraftan tüketim ve sermaye grafiğiyle beraber. Devam ediyoruz. Ekonomik sistemlerde bu noktada bize çeşitli çözümler sunmakta. Ne konuda? Ekonomik büyümenin kontrolü veya ekonomik büyümenin sağlıklı bir şekilde gerçekleşebilmesi adına. İnsan ihtiyaçlarına göre insan ihtiyaçlarını gidermek adına belli bir sosyetedeki kaynakların nasıl dağılacağına yönelik bir takım ekoller, bir takım fikirler ya da ideolojiler söz konusu. Bunlar genellikle Yurttaşların ihtiyaçlarını gidermeye yönelik, yurttaşları tatmin etmeye yönelik çeşitli temel kurallar dahilinde düzenlenmiştir. Tahsis edilmiştir. Yani tahsis etmek, paylaştırmak üzere düzenlenmiştir. Bu ekonomik sistemler üçe ayrılır. Command economies, planned systems, merkeziyetçi ekonomiler, laissez-faire economies, laissez-faire ekonomiler, açık pazar sistemleri, serbest pazar sistemleri, serbest piyasa ekonomisi sistemleri ve karma ekonomiler. Buraya devletçilik de girer, işte efendime söyleyeyim etatizm de girer. Bizim devletçilik anlayışımıza etatizm farklı şeyler. Yani özünde aynı da bizimki daha milli teşebbüsleri, milli şahsi teşebbüsleri destekler. Neyse oraya şeyde geleceğiz. İnkılapta geleceğiz. Çok karıştırmaya gerek yok. Planlı ekonomik sistemler, merkeziyetçi sistemler veya daha doğru bir ifadeyle komuta ekonomileri, devlet güdümlü ekonomiler. Güdümlü, güdümlü, devlet eliyle. Güdümle oldu bu, güdümlü olacak. Devlet güdümlü, güdümlü. Bunlar bir merkezi hükümet etrafında şekillenen, doğrudan veya dolaylı olarak ekonomik çıktıların, gelirlerin ve fiyatların devlet eliyle düzenlendiği, yani nispeten yapay bir takım davranışlarla tahsis edildiği, gelirlerin dağıtıldığı, işte ürünlerin dağıtıldığı veya işte hedeflerine daha adil veya daha doğru ifade eşitlikçi şekilde ulaştırılmaya çalışılan ekonomik sistemlerdir. Burada üretim araçlarını genellikle devlet kendi elinde bulundurur. Yani bir nevi halkın tamamına eşitçe paylaştırılması durumu söz konusudur. Ve mutlak surette, daha doğrusu bu nasıl ifade edilir? Merkeziyetçi ekonomiyle, merkezi hükümetle bir ekonomik problemin, yani ekonomik sorunların cevaplandırılmaya veya işte ekonomik sorunların giderilmeye çalışıldığı gözlemlenir. Merkezi hükümet eliyle.
Değil mi? Tam olarak bu şekilde. Tam teşebbüslü bir devlet ekonomisinin, tam devlet teşebbüslü bir saf komuta ekonomisinin üretim araçlarının kamuya ait olduğu da zaten az önce ifade ettiğimiz bir gerçek arasındaydı. Laissez-faire ekonomiler, serbest piyasa ekonomisi, serbest piyasa sistemi tam tersi. Yani merkeziyet tek başına yeterli değil. Bu fikri savunanlara, bu fikri işleten ülkelere, firmalara ya da ne bileyim <laughs> hane halkı içinde bile geçerli olabiliyor işte. En temel kurum diyoruz ya. Bu yüzden burada fiyatlara, gelirlere, giderlere, ürünlerin sınıflandırmasına, efendim söyleyeyim, neyin nasıl, niçin üretileceğine karar veren piyasanın kendisi. Yani pazardaki alıcılar ve satıcıların konumu. Arz talep dengesi de buna göre sağlanıyor zaten. Tam zıttında yer alır dedik ki devlet güdümlü ekonomilerin. Laissez-faire Fransızca bırakınız yapsınlar demek. Laissez-faire, laissez-passer diye geçer. Laissez-passer. İşte bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Burada artık devlet güdümü ya çok sınırlıdır ya da hiç yoktur. Hiçbir dış müdahale olmaksızın piyasa görünmez bir elle, Adam Smith'in tabiriyle, gelirlere, giderlere, ürünlere, ürünlerin fiyatlandırmasına şekil verir. Smith'e göre ideal bir kapitalist sistemde pazar kendi kendini düzenleyerek kendisine hizmet eder bir yerde ve belli bir yerden sonra doğal olarak piyasa kendine uygun, işte orada bulunan ceteris paribus'u da göz önünde bulundurduğumuzda iki farklı değeri kıyaslıyorsak o iki farklı değerin denk düştüğü noktayı, ona denge noktası diyeceğiz zaten, kendi kendine ayarlamaya çalışır ki ayarlar yani çoğu durumda. Hiçbir müdahaleye gerek yoktur. İşte bu görünmez el prensibi adını alır. Görünmez el teorisi veya. Kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden bireylerin getirdiği istenmeyen daha büyük sosyal yararları ve kamu yararını tanımlayan ekonomik bir kavramdır diye de geçiyor sözlük ifadesinde.
Karma ekonomiler her iki akımında olumlu yanlarını, yani kendi devlet ekonomi modellerinin veya firma ekonomi modellerinin ya da neyse artık devletler üzerinde konuşuyoruz çoğunlukla. Çünkü bu adamlar devlet ekonomileriyle uğraşmış. Adam Smith de öyle. Karl Marx da öyle. Karl Marx'ın bildiğiniz gibi Das Kapital'i var. Adam Smith'in de bir Das Kapital'i var. Ama Adam Smith'in bunun yanında daha ünlü bir eseri var. Ulusların Zenginliği. Wealth of Nations. Wealth of Nations'da söz eder zaten görünmez ekonomi kuramından, yani teorisinden daha doğrusu. Ve karma ekonomide dediğimiz gibi bu iki sistemin bir takım dinamiklerini bir araya getirmeye çalışan bir ekonomik sistemdir. Pek çok ekonomik sistem dünyadaki karma ekonomik sistem içerisindedir. Bu şekilde değerlendirilir yani. Ve şu şekilde bir ifadede bulunmak gerekirse bazı problemleri devlet eliyle çözmeye yönelik ama çoğunlukla nispeten yani piyasa eliyle, serbest piyasayla düzenlenen bir takım gelir, gider, yine ürün fiyatlandırması, ürün kategorizasyonu gibi durumlar söz konusudur. Ve yine bu noktada atladığımız bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Geçmişe yönelik. Yok sanıyorum ki. Bahsettik yani. Bir takım kavramların karşılıklarından, ikame mal vesaire. Bunun dışında ekstra bir kavram var mıydı? Obligatory diye bir kavramımız varmış. Bunun da anlamı şudur ki zorunlu, mecburi. Yani eğer siz işsizlikte obligatory diye bir kavram görürseniz bu gönüllü olmayan, yani gönülsüz bir işsizlikten söz ettiği anlamına gelir hocamızın. Başka bir kavram veya bir karşılık var mı baktığımda? Yok. Ona göre devam edeceğim tekrardan. Arada böyle kontrol etmekte fayda var. Sizleri de bu noktada mağdur etmek istemiyorum. Eğer bir kavram varsa ve bundan söz etmediysem benim için kötü olur. Emphasize var. Vurgu. İşte bu ne derler? Sermayenin vurgu yaptığı değerler. Hem maddi hem manevi hem zihni. Bu temel senin en kıymetli hazinen sözünü de burada geçirmişim zaten. Her neyse, konuyu çok dağıtmıyoruz.
Arz ve talep ilişkilerine, arz ve talep kavramlarının birbirleri olan ilişkisine geçmeden evvel şu kısmın doğrudan doğruya bir karşılığını vermek istiyorum. Burada mesele hükümetin halkın refahına olan erişimini kısıtladığı durumda, piyasanın kendisinin yeterli gelmediği durumda devlet eliyle müdahale etme isteğidir. Yani mesela Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarını düşününüz. O yıllarda gerçekten safi bir sermaye söz konusu değil. Ya ben de zaten bundan dolayı devletçilik akımla biraz daha yakın hissediyorum ki inkılap tarihinde bahsedeceğiz zaten. Belli bir sermaye yok veya az sayıda var. Bu sermayenin bir yerde devlet eliyle desteklenmesi, büyütülmesi gerekiyor. Çünkü halkın refahına ulaşması da piyasa kendi başına engel oluyor. O noktada sınırlı bir müdahale söz konusu. Lakin yine özel teşebbüslerin kısmen desteklendiği yerde de bir takım risk unsurları söz konusudur. Yani girişimciler yine risk alabilir. Eğer devlet elinin dışında bir pazarda fiyatlandırma falan söz konusuysa orada yine risk faktörleri oldukça fazla olacaktır bir girişimci adına ki bunun çok ileri boyutu da libertaryenizm oluyor. Yani devlet elinin hukuk ve siyasal dışında sınırlandırma yapamadığı yer. Ona çok girmeye gerek yok. Laissez-faire'e daha yakın bir sistem. Sadece iyi kurmanız ve kavramları anlamanız adına bunlardan söz ediyorum. Yine burada bir takım örneklerimiz vardı. Bunlardan söz etmek gerekirse sırasıyla. USSR, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, merkezi ekonomi, devlet güdümlü ekonomiyi ilk gerçekleştiren ülkedir. Bunun dışında Fransa'nın bir tecrübesi oldu, Almanya'nın bir tecrübesi oldu ama bunlar uzun ömürlü değildi. Günümüzde yaşayan da Küba ve North Korea, yani Kuzey Kore olmak üzere iki ülke. Yani kapitalizm ve sosyalizmin birleştiği, yine inkılaba birazcık gönderme bu ama bir takım dinamiklerin kesişiminde karma ekonomi söz konusudur. Artık arz ve talep konusuna geçeceğiz. Son konumuz olacak umuyorum ki. Ve serimizi bitireceğiz diyoruz ve bir mola. V, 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 V. <laughs>